Eski günlerde.
C H P otuz sekizinci Antalya Olağan İl Kongresi'nde il başkanlığına seçilen Nail Kamacı ve il yönetimine C H P Konyaaltı İlçe Başkanı Demet Gündüz'le birlikte hayırlı olsun ziyaretinde bulundu.
Merhaba Gazi abi.
C H P Antalya İl Başkanı Nail Kamacı, Konyaaltı Belediye Başkanı Semih Esen'in C H P'nin Antalya'da yeniden birleşmesine ve yeni bir oluşumun sağlanmasında çok çaba sarf ettiğini dile getirdi.
Antalya'nın e, yeniden bir birleşmesini ve yeniden oluşmasını sağlamak için çaba sarf ettiniz. Bu çabada katkısı olan herkese teşekkür ederim. Amacımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yüzüncü yılında e, ileriye doğru gidişatta önemli bir e, kavşakta rol almaktır. Rol oynamaktır. Bunu yapacağımıza inanıyorum. Belediye başkanlarımızla, yönetimlerimizle beraber, ilçe başkanlarımızla beraber bu kritik aşamaya geçeceğimize inanıyorum. Bu çalışmalarda hep birlikte olacağımıza inancım sonsuzdur.
Konyaaltı Belediye Başkanı Semih Esen, C H P'de il başkanlığı görevinin en şerefli ve onur verici görev olduğunu, halkın umutlarını her daim diri tutacaklarını söyledi.
Siyasi hayatta yapılabilecek en şerefli ve e, sonrasında insanın en fazla onur duyacağı görev herhalde il başkanlığıdır. E, yirmi iki ay boyunca ben de burada il başkanı olarak görev yaptım. Görevinizin, sorumluluğunuzun ne kadar ağır, yorucu ve yıpratıcı olduğunun farkındayım. O yüzden e, size başarılar diliyorum ama bir taraftan da e, bu yoğun, yorucu ve yıpratıcı görevi yapabilecek en iyi isim olduğunuzu düşünüyorum. Hem tecrübenizle hem partili duruş ve yaklaşımınızla ben çok başarılı olacağınıza inanıyorum. E, zaten seçim sonrasında Antalya Parti tabanında oluşan hava, e, konuşulanlar da bunu gösteriyor, bunu ispatlıyor. E, sizi desteklesin veya desteklemesin, e, tüm partili e, arkadaşlarımız sizin seçilmiş olmanızdan ve sizin çok iyi görev yapabilecek, yapacak olmanızdan dolayı memnunlar. E, şimdi bu dönemde insanların siyasete olan alakasının azaldığı, e, bir anlamda aslında e, siyaseti bir çıkış, bir umut olarak görme noktasında inancın biraz zayıfladığı bir dönemde elbette sadece Ankara'dan ve genel siyasetten esecek rüzgarı beklemememiz lazım. E, bu anlamda her birimizin kendi sorumlu olduğumuz bölgede, belediye ise belediye, örgütse örgüt, ilçe, il fark etmez. O bölgede e, bu durumdan duyduğumuz rahatsızlığı ve bu konuyla ilgili, yani ülkede bize umut bağlayan insanların e, yeniden umutlarının yeşermesiyle ilgili, ülke adına iyi şeylerin yapılmasıyla ilgili gecesini gündüzüne katan birilerinin var olduğunu toplumun, seçmenin görmesi lazım. E, dün akşamki televizyon konuşmanızda da gayet net ben gördüm. E, Antalya İl Başkanlığı da tüm örgütleriyle beraber bence Antalya toplumuna, seçmene Merak etmeyin, sizin adınıza bunları düşünen, bu işlerin organize edilmesiyle ilgili e, fedakarlıkta bulunan, bu işlerle uğraşan birileri var duygusunu verecektir. Güçlü bir isimsiniz. E, partinin ne anlama geldiğini bilen bir isimsiniz. Çok geçmişteki görevleriniz ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ve ülkenin yönünün ne olduğunu e, çok iyi kavramış ve bunu insanlara nasıl anlatmak gerektiğini, bize oy vermeyen insanlarla ilgili yapacağımız çalışmanın nasıl yapılırsa daha verimli olacağına dair bir birikiminiz var. E, bizler de belediye başkanı olarak e, sizin önderliğinizde gireceğimiz belediye seçimlerinde e, il örgütümüzün e, hazırlayacağı çalışmalar, ilçe örgütümüzün hazırlayacağı çalışmalar doğrultusunda sizin emrinizde çalışacağız.
Estağfurullah.
Üniversite hocamız yapıyor. Bu el işi bir şey.
Ha.
Hazır bir şey değil.
Çok, çok teşekkür ederim.
Sanatsal bir ürün.
Arkadaşlarım adına alıyorum.